Evet, öncelikle iyi akşamlar. Tabii galibiyetten dolayı çok mutluyuz. Oyuncularımı tebrik ettim. Çok inanılmaz kırılma anları vardı karşılaşmada. Maça gelirsek başlangıçta da Ümraniyespor'la kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler gerçekten. Çok istekli oynadılar. Çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Seyredenler çok zevk almıştır. Tabii işin teknik boyutuna gelirsek maçtan önce Ümraniyespor son haftalarda gerçekten 3 maçta 7 puan alan, iyi takımlara karşı galip gelen bir unsurdu, bir takımdı. Zaten bunu bilerek geldik. Maçın içinde, maçın başından sonuna kadar aslında çok iyi şeyler yaptık. Çalıştığımız tüm kurguları çocuklar yaptı. Özellikle kenardan 2'ye 1'lerle yakaladığımız 3'e 2'lerle o oyunlar, üçgenler, kurduğumuz o blok arası topla buluşmalar aslında bizi çok rahatlattı ve çok da pozisyona girdik. Bunun neticesinde 2-0 öne geçtik. Aslında her şey bizim için iyi giderken maalesef çok basit bir gol yedik. Yediğimiz goller bireysel hatalar. Bunun tabii ki önüne çok geçemiyoruz ama çalışmaya devam edeceğiz bu konuda. Bizim gibi bir takımın 3 gol yememesi gerekirdi burada. Ama yine de çok pozisyonumuz var. Rakip ceza sahasına 40 defa girmişiz. 17-18 tane isabetli şutumuz var. Kaçırdığımız 6-7 tane net pozisyon var. Olmayınca olmuyor bazen. Ama son dakikaya kadar oyuncularımız çok iyi mücadele ettiler. Son dakikada olsa zaten biz inanıyorduk maçı alacağımıza. Son dakikada olsa maçı aldık. Çok mutluyuz. Oyuncularımızın emeğine sağlık. Gerçekten tebrik ediyorum. Evet.
İrfan Gözen, Diyarbakır Cega Medya. Hocam daha önceki açıklamalarınızda hep şampiyon olan takımın bu kadar çok gol yememesi gerekir diye söylüyordunuz, açıklıyordunuz.
Evet.
Bugün bireysel hatalardan veya takım savunmasından 3 gol yedi takım. Bunun için neler söylemek istersiniz? Bir de haftaya Bandırma maçı var. Çok önemli bir maç. Buradan bir mesaj vermek ister misiniz taraftara?
Aslında bizim geldiğimizde ilk 4 maçta biz üçlü oynamıştık, 3-5-2. Orada rakiplere az pozisyon veren ve az gol yiyen bir hüviyetimiz vardı. Tabii ki şimdi defanstaki eksikliklerimiz bizi tekrar dörtlüye yönlendirdi. Ama dörtlü de olsak, üçlü de olsak fark etmiyor. Yani takım savunmasına çok daha dikkatli olmamız lazım. Oyuncularımız tabii ki özellikle Defans oyuncularımızın daha dikkatli olması gerekiyor bu konuda. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Elimizden geleni yapıp 3 maçta en iyi sonucu alıp devre arasına gireceğiz. İnşallah da kayıpsız şekilde devam ederiz.
Bandırma maçı için.
Bandırma karşılaşması bizim için şu maç daha yeni bitti. Tabii ki yarından itibaren Bandırma Spor maçına odaklanacağız. Onlar da iyi bir takım. 5-4-1'i iyi oynayan, kapalı defans oynayan, savunmaya çok ağırlıklı önem veren bir takım. Ama kazanmak için sahaya çıkacağız. İnşallah taraftarlarımız da burada olduğu gibi bizi çok iyi desteklediler. Dün de geldiler, desteklediler. İnşallah statta da aynı desteği göstereceklerdir zaten. Onlarla birlikte haftaya karşılaşmaya da talibiz.
Ömer Necat.